Bu iş, bu bela, bu azim bela ümmeti sarmış, ahir zamanda herkese bulaşmış, yemeyene de dumanından vuracak, önümüzdeki hadis-i şeriflerde geleceği üzere yediğin ekmeğe kadar tabii faizli işlemlerle oradan uncusundan, fırıncısından, bakkalından, yani ne bileyim. Çark öyle dönüyor. Çark öyle döndüğü için herkese bir bulaşıyor. Ama burada tabii ki kasıtlı alıp verenle bu rejimin ve sistemin, bu dünya masonik e, düzenin getirdiği çerçevede her aldığında, verdiğinde, üzerine giydiğin kumaşında, bilmem neyinde ta oraya sana gelene kadar yapılan işlemler var. Sen aldıktan evvel daha dolu muamele görmüş o iş. Ha bunlar tabii bilerek kasıtlı yapanla e, burada genel manada efendim haramdan sakınıyor ama e, başkalarının bulaşıklığından bir duman ona da e, ortalık dumana bürünmüş diye vuruyor falan. Bunların da tabii e, azapları da eşit olmaz. Bunların bazılarında mazeret de vardır. Şimdi herkes fırına kadar faiz girmiş diye, e, faizli muamele girmiş diye yani ekmeği evinde yapamaz ki. Sütü evinde efendim inek sağamaz ki yani. Dolayısıyla genel muamelelerde senin özel katkın ne var, kastın ne varsa Mevla ona bakar. Ama tabii ne yapmamız lazım? Çarpık faiz düzenini de düzeltmemiz lazım. Elimden gelmiyorsa işte en azından faizi savunan partiler var, faizi bitirmek isteyenler var. Bitirmek isteyip o anda başaramayan dünyanın gavurlarının operasyonlarını yedikleri için e, bazı maddi zararlar görenler var. Yani herkesin bir niyeti var, insanların bir azimleri var, ifadeleri var, beyanları var. Müslüman ne yapacak? Bu faiz sistemini ortadan kaldırmaya çalışanların kim olduklarını güzel seçecek, onları destekleyecek. Orada da bir vazifemiz var tabii. Ben düzeltemiyorum. Sen düzeltemiyorsun ama sen başındakini düzeltebilirsin. Başındaki de düzeni düzeltir. E şimdi başındakine bakarsın, öbürlerine bakarsın. Hangisi İslam bakımından en faydalı? Hangisinin Müslümanlara zararı daha az? Yine orada sana da vazife düşer. Her seçimlerinden evvel sonra konuştuğum gibi seçime lüzum yok. Bir insan ben ne yapabilirim demeyecek. E, faiz rejimini, düzenini, emperyal düzeni efendim, değiştirmek isteyenler varsa bunları özellikle desteklemesi icap ediyor yani. Amerika ile savaşanı, Yahudi ile savaşanla, onlarla dost olan bir midir?
Buna göre hareket edersiniz. Ne buyuruyor? Sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis daha okuyoruz. Tamam. Ee, İbn Mes'ud radıyallahu teala anh'tan geliyor bu hadis-i şerifte. Tabi başka kanallar da var. Müslim'de var, Ebu Yala'da, Cabir İbni Abdüllah'tan gelen var falan. Bu hadis-i şerif çok önemlidir. Ee, yok, Cabir İbni Abdüllah'tan geliyor. Lâne Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz lanet etti. İşte lanet varsa büyük günah demektir. Lanet varsa rahmetten uzak demektir. Lanet varsa cehenneme bir uğrayacak demektir. Cennete direkt giremez demektir. Lanet etti. Ama nedir? Tövbe kapısı açıktır. Ölmeden tevbe eder. Allah tevbesi kabul eder. Lanetten çıkar. Kime lanet etti? Akile riba. Faiz yiyene de ve mukilehu yedirene de, alana da verene de ve katibehu yazana da, katipliğini yapana da, faizli işlemlerde çalışan ve bilgisayarda da olsa o işlere bulaşanlara da. Sonra ve şahideyhi ve e, buna şahitlik edenlere de, kefil olanlara da, vekil olanlara da, yanlarında durup da, bulunup da, sen ne kadar verdin, sen ne kadar faiz vereceksin diye şahitlik ve tanıklık yapanlara da hepsine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet etmiş ve kâle ne buyurmuş? Hüm seva. Bunların ha alan, ha veren, ha yazan, ha çizen, ha gören, ha tanıklık eden hepsi eşittir buyurmuş. Allah'ın Resulü Allah'ın lanet etmediğine lanet edemez. Hadisler de vahidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet Allah'ın rahmetinden, Allah onu kovdu, uzak etti, tart etti, cennetinden kovdu demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan habersiz bu hükmü nasıl verebilir? Eğer bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lanet etti buyruluyorsa anlayın ki orada kim lanet etmiştir? Allah lanet etmeseydi Resulullah lanet edemez. Bazı hadislerde Allah ve Resulü lanet etmiştir diyor, o açık. Bazı hadis-i şeriflerde sadece Resulullah lanet etmiştir dese de orada Allah'ın laneti muhakkaktır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabe İbn-i Mesud radıyallahu anh kadın geldi, işte saç ektirenler, ne diyorsunuz, peruk meruk, yani hakiki şeylerden ha, insan saçlarından peruk olursa mesela, bir de naylon maylonlar da varmış. Bu e, hakiki saçlardan saç ektirenler falan, Lânellâhu vasılete vel mustavsalete vel vaşmete vel müstevşimete sahih hadiste geçer. Saç ekleten, eklettiren, e, dövme yapan, yaptıran, hani bunlar Allah lanet etti. E, İbn-i Mesud e, da geldi o kadın. Ümmü Yakup olacak adı. Dedi ki Yebne Mesud, sen nasıl böyle kafana göre önüne göre lanet ediyorsun ya? O da peruk şeyinde itiraz etti.
Dedi, dedim ma liye la alanu men la'ne Resulullah ve fi kitabillah. Resulullah'ın lanet ettiğini duydum. Ben de lanet ediyorum. Ben kendi kafama lanet edemem ki dedi. Ayrıca üstelik bu Kur'an'da da yazıyor dedi. Kadın da dedi ki ben Kur'an'ın mushaf deniyor yani. Elimizde aldığımızın adı Kur'an değil yani mushaf. Mushafın iki kapağının arasında ne varsa yani bütün ayetleri okudum. Böyle peruk, meruk, dövme yok yazmıyor Kur'an'da dedi. O zaman ne dedi İbn Mesud? Leyn karati fakat vecetti. Doğru okusaydın bulmuştun şimdiye kadar dedi. E nerede? Ve mâ atâkum rasûlü fehudû. Resul ne verdiyse onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentû. Yasakladığından vazgeçin. Bu ayet midir? Ayettir. Kur'an'da mıdır? Kur'an'dadır. Ne verdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretme, yasak etme, haram etme yetkisi verdi. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de ben işittim. Bir kadın saçına saç eklettirir veya erkek veya kadın dövme yaptırır. Onu yapan, yaptıran, razı gelen hepsini Allah rahmetinden kovmuştur. Ben bunu Resulullah'tan işittim. Kur'an'dan da ayeti var. Resulullah ne buyurduysa alın. O zaman Ümmü Yakup, tabi sahabe annelerimizden veya tabiattan da olabilir bilmiyorum, Efendimiz yetişti mi? Ne yaptı? Kabul etti. Demek tamam. Onun için sahabe de lanet ediyorsa, müçtehitler de bir şey de lanet söylüyorsa, asla lanet kendi kafasından yapılacak iş değildir. Mutlaka sahabeye dayanır. O sahabe mutlaka Resulullah'a dayanır. Sallallahu aleyhi ve sellem mutlaka Mevla'ya dayanır. Celle Celaluhu dinde kafasına göre helal haram yetkisi ancak Allah'a aittir. Resulüne de aittir ama Resulü Allah'tan aldığı için beyan etme manasında ona aittir. Çünkü neden? Sen hiçbir melek görmesen de, vahiy inmese de, Kur'an'da, surelerde bulunmasa da Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem'in ağzından dinle ilgili bir konuda bir şey çıkarsa o vahiydir. Çünkü Mevla ona bildiriyor. Bazı yere meleksiz de bildiriyor. Çünkü bazı hadis-i şeriflerde de diyor ki Rabbim kalbime attı. Çünkü vahyin bir türünde de öyle de var ha. E Amener Resulü'yü alırken Cebrail Aleyhisselam araya girebildi mi? E, Miraç'ta öyle vahiyler oldu. Melek arada yoktu. Bundan dolayı Rabbim ahir akıbetimizi hayır eylesin. Bizleri mağfiret eylesin. Lütfuyla, rahmetiyle cümlemize muamele eylesin. Cennetiyle cemalem şeref eylesin. Zaten duayı hıfız namazından sonra da kısaca yapıyoruz. Bu salavatımızı okuyalım. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil Kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Cemaatlerimizden Rabi Aydoğan, Arzu Akyol, İfakat Uludağ, Hatice e, Özkul, Sevim Örs, Hatice Durmuş, meyitelere rahmet eyle, kabirlerini nur eyle, azaplarını ref eyle. Cemal Bekçi, Raşit Serter, Refik Dırıl, Murat Bahçeci, Celal Güneş, Zekeriya Çelik, Ali Ay, Kadir Yıldız, Cemal Çetin meyitlere de rahmet eyle. Affeyle, mağfiret eyle. Boyunlarını azat eyle. Azapları varsa ref eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Kabirlerini nur eyle. Adem ile Havva aleyhisselama kadar bizi doğuranlardan imanlı ölen cümle atalarımıza, ecdad ceddatımızla rahmetinle, lütfunla kapla. Ey ya Rabbi kuşat ya Rabbi. Her birerlerinin kabirlerine emsali cibal rahmetler idhal eyle. Kabirlerini nur eyle. Ervah için El Fatiha.